Benim canım YouTube ailem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tanımayanlar için söylüyorum. Ben Nehir. Ee, bu videoyu bugün çekmemdeki amaç bayramınızı kutlamaktı. Ee, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ee, bu pandemiden dolayı sevdiklerimizle bir arada değiliz. Hepimiz işte görüntülü aramalarla, telefon konuşmalarıyla, mesajlarla e, bir arada birbirimizi hatırladığımızı hissettirmeye çalışıyoruz. Umuyorum diğer bayramda, en yakın zamanda Kurban Bayramı var önümüzde. Umuyorum Kurban Bayramı'nda sevdiklerimizle maskesiz, mesafesiz birbirimize sarılarak geçirebileceğimiz bir bayram olur. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Elis'i merak edenler için de böyle kısacık bir açıklama yapmak istiyorum. Elis'in omzu kırılmıştı. Topluluk sekmesinden bunu size duyurdum. Omzu kırıldı derken sandalyeden düştü. Sağ omzundaki köprücük kemiği kırıldı arkadaşlar. O yüzden de yaklaşık sekiz dokuz gündür vlog çekmiyorum. Çekemeyeceğimi de söyledim. Elis'le ilgileniyorum. Hani gözüm devamlı üstünde olsun ki kolunu oynatmasın, üstüne yatmasın, düşmesin etmesin diye. O yüzden vlog çekemiyorum. Ama Elis şu an gayet iyi. Bugün kolunu yukarı kaldırdı. Normalde yukarı kaldırdığında çok canı yanıyordu. Elle dokunduğunuzda şurada bir sertliği hissediyorsunuz o kırılan yerde. Üzerinde de hafif böyle morluk olur da daha sonra sarımsı yeşilimsi bir hale gelir o morluk. O şekilde morluğu var. E, dokunduğunuz zaman ele geliyor. Muhtemelen ödemi de var şu an kırık olduğu için. Ama genel durumu, keyfi falan maşallah yerinde. Ee, öyle işte böyle kısa bir videoyla bayramınızı kutlayayım dedim arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. İyi bayramlar, mutlu bayramlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.